Herkese merhabalar. Bugün teknedeyim. Tekneyi Pendik Marina'ya götürüyorum. Yaklaşık bir yıl oldu kara bakımına, alt bakımına, zehirli bakımına bir kontrolleri gerçekleştireceğiz, yapacağız. Bunu da ben yapacağım ve yaparken de size videoyla bu hikayeyi nasıl yapıldığını, nelere dikkat etmeniz gerektiğini göstereceğim. Evet, ustalara bir paralar verilebilir. Onlar çok güzel işlerini yapabilir. Ee, başında durunca daha da güzel yapabilirler. Bazılarına da gerek yok. Verin direkt kendileri yapsınlar. Fakat ben bu videoyu size paylaşabilmek adına ve detayları, nelere dikkat etmenizi gösterebilmek adına bu sene kendim bu bakımı yapacağım. Ee, genellikle zamanım varsa da kendim yapmayı seviyorum açıkçası. En azından oraya bir dokunup aidiyeti arttırıp aynı zamanda tekneyi hissetmeyi de seviyorum. Bugün şu anda tekneyi Pendik Marina'ya götürüyorum. Teknenin karaya çekilmesi, evrak işleri, elektriğin bağlanması, suyun bağlanması derken muhtemelen öğleni bulacaktır. İstanbul'dayım. İstanbul'a da bugün bir hissedilen <laughs> kırk altı derece veriyor. Akıl kârı değil ama zaman yok. Ee, ve bu ilk gün zımpara işiyle e, başlamayı planlıyorum. Uzun sürecek, yıpratıcı sürecek bir iş. Ama unutmayın ki her zaman uzun hazırlık süreci muhteşem sonuçlar ve az soruna e, neden olacaktır. Arada etrafa bakıyorum, seyirdeyim çünkü aynı zamanda balık ağları var mı yok mu, balıkçılar var mı yok mu diye de kontrol ediyorum. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Evet, tekneyi karaya çekiyoruz. Ön taraf genellikle direğin önüne, salmanın ön tarafına gelecek şekilde çekilir. Kıç tarafta da sail drive'a gelmemesine dikkat edin. Zaten motor biraz daha masanın alt tarafında, sail drive de onun arkasında kalıyor. Gördüğünüz gibi de çıkıyor aşağı taraftan. Herhangi bir sıkıntımız yok. Usturmaçalara e, gelmemesine, araya sıkışmamasına dikkat edelim. Ve teknemiz karaya çıkıyor. Gelirken altında durmamaya gayret edin. Ben de yoldan çıkayım şöyle. Dikkat edin. Ne olur ne olmaz. Hiçbir zaman altında durmayın. Teknenin altında şu anda birazdan jetle su vurulacak, yakamozlar çıkacak. Sonra bir e, tekneyi temizlemem gerekecek. Çünkü o yakamozlar teknenin üstüne yapışacak, her yere gidecektir illaki. Oraları temizleyeceğiz. Ondan sonra işlemlere başlayacağız. Teknenin altı niye böyle kötü çıktı derseniz, açıkçası bir önce kullandığım zehirli boya markasından memnun kalmadım. Daha önce, yıllar önce en son kullanmıştım. Çok da bilinen bir marka ama İstanbul için çok keyifli olmadı. İyi bir ustam yapmıştı. Sonuna kadar güveniyorum kendisine. Çok fazla tekne yaptı, önerdim. O yüzden onun herhangi bir zehirli vurmasıyla da ilgili bir sıkıntı olmadı. Haftanın beş günü hareket eden bir tekne, altı günü hareket eden bir tekne bu. Ona rağmen altı tuttu.
Neden tuttu? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir, İstanbul çok pis. İki sene önerilen bazı bilinen zehirli boya markaları İstanbul'da kesinlikle e, temiz bir alt yüzey olmuyor. Çünkü çok pis bir deniz. Ama güneyde iki sene götürebiliyorlar. Hemen de e, kötümser, kötü konuşmayayım. E, dolayısıyla <coughs> İstanbul'a uygun bir zehirli boya markasını tercih etmekte fayda var. Her iki sene diyen iki sene olmuyor. Bu tecrübeyle sabit arkadaşlar. Aynı zamanda ben bu tekneyle yarışlara da girdiğim için geçen sene özellikle iki bin yirmi dört yılında, yani zehirli boya vurduktan yaklaşık bir sekiz ay sonra e, altı birazcık e, kekamoz çok çok az ama tutmaya başlamıştı. Les tabakası oluşmuştu. Onu süngerle balık adama sildirmiştim. Çünkü yarışta hıza ihtiyacınız var. sıfır nokta bir mil bile ciddi anlamda fark ettiriyor. Bu yüzden her sildiğinizde aslında zehirli boya gitmeye başlıyor. sekizinci ayda bu tutmasaydı ben balık adam daldırmayacaktım. Balık adam aslında daldırdığım için bir kısır döngüye olaya soktum ve ayda bir en azından balık adamı daldırmak zorunda kaldım. Altını temizlemesi için. Çünkü zehirli boya hareketle çalışıyor. Balık adam sildiği zaman, tekne hareket ettiği zaman orada mikron mikron dağılıyor ki silmeyle çok daha fazla dağılma durumu oluyor. Ee, son yaklaşık bir, bir buçuk, iki aydır balık adam daldırmadım tekneyi karaya çekeceğim diye. O yüzden altı fazla tuttu. Yoksa bu şu anda on üçüncü aydayız teknenin bir önceki karaya çekilmesinden itibaren bu kadar tutmasını beklemezdim. Ee, ama dediğim gibi balık adam hikayesinden dolayı birazcık fazla tuttu. İşlemlere başlayacağız. Gördüğünüz gibi jet ile altı önce bir temizleniyor. Kekamozlardan arındırılıyor. Böylelikle daha rahat zımparalama yapılacaktır. Oradan sıçrayan zehirli boya, kekamozlar tekneye, bordasına gelecek. O yüzden bir zımpara işlemine girmeden önce bir teknenin bordasında üstünde belki gerekirse çıktıysa, e, yıkayacağım. Güneşte kurumasını istemiyorum. Göstermek istiyorum. Önce kırk numarayla gireceğim. Sonra yüz yirmi ve en sonunda yüz seksen ile gireceğim. İki tane zımpara makinem var. İki tane zımpara makinem için kafam var. Dolayısıyla ara ara dinlendirerek kullanabilirim. İkinci yardıma birisi gelirse onunla da kullanırım. Eldiven, kendimizi korumamız lazım. Gözlük artı zımpara yaparken önemli olan maskemiz var. Dışarıya da çöplerimiz gitmesin diye bir tane poşet ayarladım. Orada e, tekneden elektriği almayacağım. Şu anda kıyıya, karaya bağlıyız ama harici olarak bir tane elektrik kablosuyla alacağım ki teknenin içerisinde bu makinelerin elektriği dönmesini istemiyorum, yüklenmek istemiyorum. Ve teknemiz aynı gördüğünüz gibi şöyle güzel bir zımpara işlemine başlayalım. Önce kırkla bir güzel girelim sert bir şekilde. Tabii şurada Liftin çekekli kayışları geldiği için daha tam buraları alamadı. Buraları da ben alacağım. Ondan sonra arka tarafa gireceğim. Pervane zehirlisini yenileyeceğiz. Sonra şöyle göstereyim. Tutyayı değiştireceğim. Tutya çalışmış. Güzel. Tutya yepyeni çıkarsa sıkıntıdır arkadaşlar. Unutmayın. Değiştirmeniz gerekir. Çalışmamıştır bu. Aralarına da tornavida ile beraber sokarak iyice açacağım ve buraları kekamozlardan arındıracağız. Ne demiştik? Uzun hazırlık süreci ve alt tarafı iyi yaparsak zehirli boya da çok iyi tutacaktır. Tekneye zarar vermemek için zehirli boya olmayan jelkot kısmına zımpara yaparken ve boyanın taşmaması için şöyle güzelce ne mavi bandımızı çektik. Kaliteli bir mavi bant burada önemli. Dolayısıyla eğer kötü bir mavi bant kullanırsanız burada, ben beyazlarını ben sevmiyorum genellikle, yapışıyor ve iz bırakıyor. O yüzden yine marka vermeyeceğim ama hepiniz biliyorsunuzdur. Kaliteli marka kullanmak daha sonra çok rahat bir şekilde çıkmasını sağlayacaktır. Şimdi zımpara işlemlerine başlıyoruz. Şu şekilde astarını ters çevirdim. Birazcık aşağıdaki e, parçacıklar da dağılsın. Aynı zamanda gördüğünüz gibi şöyle bir aparatla karıştıracağım açtığım zaman. Bugünkü malzeme listemiz çok fazla değil. Önce bir karıştıracağım ki iyice homojen bir şekilde dağılsın. Sonra boyacı tahtamız var. Fırçamız var. Fırça başlıklarımız, rulolarımız var. Eldivenimiz var, kendimizi korumamız gerekiyor. Tutyamızı değiştirmemiz lazım. Şu şekilde beşlik alyanla iki kanatlı ay şeklinde bir tutyam var benim. Tutyayı değiştireceğim. Alyanları takarken Loctite'la iyice sıkılmasını sağlayacağım. Arada da karıştırmayı unutmayın. Dibe çökebiliyor. Dibe çöken kısmı da iyice karıştırarak etrafı homojen bir şekilde dağılmasını sağlayabiliriz. Ben yaptıktan sonra birazcık köpücüklerin, baloncukların gitmesi için bir iki dakika bekliyorum. Ondan sonra tekrar vurmaya devam ediyorum astarı. Astarı vurduk. Gördüğünüz gibi şöyle altında hiçbir bir önceki zehirli boyanın siyah gözükmeyecek şekilde vuruyoruz arkadaşlar. Bu önemli. İyice bazı kalan yerleri, ikinci katı da geçtim, bazı kısımlarda siyah kalan kısımlar vardı. Daha sonra detaylara fırçayla gireceğim. Tutyayı zehirli boya vurduktan sonra takacağım. Eski tutyayı çıkardım gördüğünüz gibi. Yeni tutyayı da zehirli boya vurunca takacağım. Şöyle güzel bir astar, ilk alt hazırlığını yaptık.
Kullandığınız malzemelerin kaliteli olması artı manuellerini okumanız önemli. Ben kullandığım markanın teknik verilerine baktım. Ee, astar için iki saat sonra iyice kuruduğunu gösteriyor. Hızlı kuruyan bir astar zaten yaklaşık bir saat sonra da, pardon yarım saat kırk beş dakika sonra da dokunma kuruluğuna geliyor. Dokunma kuruluğuyla e, yeni boya üzerine zehirli boya vurma kuruluğu birbirinden farklı. Dolayısıyla bunların manuellerine bakmanız gerekiyor. Benim astarım iki saat veriyor verisinde ikinci zehirliği vurmak için. Yaklaşık bu otuz derece sıcaklıkta tabii. beş derece sıcaklıkta da dört saat veriyor, beş saat veriyor. Neyse artık onlara bakabilirsiniz. Şu anda burası herhalde bir otuz sekiz derece falan hissedilen kırk kırk iki derece civarında. Dolayısıyla daha kısa zamanda kuruyacaktır. Ama ben bir üç saat kadar, üç buçuk saat, belki de dört saat kadar zaman vereceğim. İyice kurusun. Ondan sonra ilk kat zehirli boyayı da bu sabahında astarını vurdum. Akşamında da ilk kat zehirli boyayı vuracağım. Bir gece o duracak. Ertesi gün sabah geldiğimde ikinci kat zehirli boyayı vuracağım. Ondan sonraki e, günde tekneye atmayı planlıyorum. Salma ve palalara ben ağırlıklı olarak üç kat zehirli boya vururum. Dolayısıyla ikinci katı sabah vurduktan sonra üçüncü katı akşamına, salma ve e, pala kısmındaki üçüncü katı da akşamına vuracağım. Eğer zehirli boyam kalırsa beş litrelik bir zehirli boya iki kat çok rahat bir şekilde tekneye yetiyor. beş litrelik bir astar da e, güzel kullanınca iyi bir yedirerek vurdurduğu, vurduğunuz zaman yetiyor. Ben de beş litre astar var. Fazla bile kullanmışım. İyidir. Fazladan sıkıntı olmaz. Siyah kapatmak için de ekstradan zaten devamlı e, kullandım. İkinci siyahlığı gördüğüm, şeffaf gördüğüm yerleri de bir daha vurdum. Çünkü bu astar bu boyayı tutacak. Farklı bir marka e, değişimine gittiğiniz zaman o boya sizi tutmaz. Aradaki astarın tutuculuğu ve kuvvetli olması, doğru astar olması çok önemli. Listemiz. Macunumuz polyester macun, dondurucusu. Buradan çekeceğim. Düz bir zemin elde edeceğim. Sonra kuruduktan sonra üzerine hafif zımparalayacağım. Zımparaladıktan sonra tekrar astar vuracağım. Ondan sonra zehirli boyayı vuracağım. Zehirli boyayı vururken şöyle bir detay göstermek istiyorum. Nerede o kısmı? Şuradan aşağıdan kastırarak açıyorsunuz. Önce şu çerçeveyi çıkartıyorsunuz. Sonra üst kapağı yine bir düz tornavida ile beraber çıkartabilirsiniz. Bunun için de düz tornavidam burada. Zehirli boyayı da sıcakta birazcık bekletebilirsiniz ki iyice içerisi donmasın. Soğuksa özellikle sıcakta bekletmeniz önemli. Tekrardan zehirli boyayı da matkap ucuyla beraber de karıştıracağım. Yaptığınız işten keyif almanız çok önemli. Arkamda gördüğünüz gibi birinci kat zehirliği de tamamlamış vaziyetteyim.
Burada önemli olan şu: ilk katın tekneye dikine vurmanız lazım. İkinci katı su hizasında, yani burundan kıça doğru su hizasında vurmanız gerekiyor. Böylelikle su akışını da bozmamış olursunuz. Aynı zamanda ikinci katta boşlukları da, zehirli boyanın boşluklarını da ilk katta kaçan kısımları da doldurmuş, göze görünmeyecek bölgeleri de doldurmuş olursunuz. Ben de daha doğrusu bu marinada şöyle bir avantajımız var. Bakın hemen arkamda gördüğünüz gibi kollar var burada tekneyi tutan. Bugün ben çevresine ikinci katımı da vurdum açıkçası. Yarın bu kollardan başkalarını getireceğim. Yan taraftan tekneyi tutacağım ve böylelikle bunların altında zımpara, astar ve zehirli boya vurabileceğim. Normalde maalesef kalas koyulan yerlerde cradle çektiği zaman, lift çektiği zaman tekneyi kısa bir zamanınız kalıyor. Hemen zımpara, hemen bir astar belki, arkasına hemen zehirli boya ve akabinde tekrar denize indiriliyor. En fazla yarım saat gibi bir zamanınız kalıyor ve teknenin ilk kekamos tuttuğu yerlerde bu temas noktaları oluyor. Ben dolayısıyla yarın koyacağım için bunlardan başka etrafta var tekli parçalardan buraları koyacağım için etrafına da ikinci katı bugünden attım. Yarın böylelikle bu arka taraftaki tutamaçları indirdiğim zaman aşağıya tekrardan kendi yerlerine zımpara, astar, çift kat zehirli boya vurabileceğim ve iyice içime sinen bir iş olacak. Tek burada kalacak yer birazdan gösteriyorum. Kalacak tek yer salmanın altı. Tekne lifte çıktığı zaman salmanın altına ulaşamadığım bölgelere gördüğünüz gibi destek noktalarını zımparalayacağım. Ondan sonra astar ve zehirli boyayı vuracağım. Artık idare edecek. Şöyle göstereyim. Salmada bazı çiziklerim vardı. Onları da polyester macunla doldurdum. Gayet yakışıklı duruyor. Hoşuma gitti yaptığım iş. Açık ve net söyleyeyim. Gördüğünüz gibi kendiniz de bu işi bitirebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. üç günümü en fazla alacak. Ondan sonra temiz bir işçilik ortaya çıkacak. İkinci kat zehirliği de attık. Hatta şöyle tutamaçları yerlerinde geri kalan kısımlarda iki kat zehirliği attım. Böylelikle bir tek salmanın altı inmeden önce kalacak. Daha sonra buraya tutaya koymadım. Çünkü yıllık bakım raporunu keçesi, seyirler keçesi ve keçilerin yağ, e, seyirler yağ değiştirecek. Bunlar yağ olacak çünkü dışarıdan conta açılıyor, içerisi çıkıyor, keçeler yerini değiştiriyor. İkisi bunu yapıyor bazı.
Evet, Sail Drive'ın içi de şöyle bir aparat var. Güzel keçesi değişti, yağlandı, yerine oturtuluyor. Sonra pervane takılacak ve tutyayı takacağız. Evet, yerine vidalarla beraber sıkıştırıyoruz. Tutyamızı da aynı şekilde eşik alyanla beraber sıkarak hazır karaya çekilmişken Kinis'in ilk su filtresini de içindeki plastik filtreyi de temizledik. Böylelikle motorumuz da artık hazır vaziyette. Yukarıdan şanzıman yağı koyulurken aynı zamanda pervaneyi de birkaç turdan daha fazla hatta döndürdük. İyice dişlilerin yağlanmasını sağladı ki ilk çalıştırmada yağsız kalmasın. Bu detaylar önemli. Aynı zamanda bakın şurada su girişleri var. Keza şu aşağıdan da göstereyim, su girişi var. Bunlar da tekneyi karaya çektiğinizde kekamos olabiliyor araları. Ee, bir düz tornavidayla açmak lazım. Arada denize girdiğinizde de bu işlemi yaparsanız yine su akışı gayet verimli olacaktır. Lifte kaldırdıktan sonra salma altı ve lifte gelen yerleri tekrar zehirli boyası atıldı. Yaptım. Ee, böylelikle boyasız bir yer kalmadı. En azından bir sene bize götürmesini bekliyorum. Bu sırada bu teknem satılık. Ee, yeni alıcısına hayırlı olsun. Tekne hazır, bakımlı, kara bakımı da yapılmış vaziyette. Ee, bizden sonraki en azından bu masrafları yapmadan mutlu bir şekilde hayatına <laughs> devam edecektir. Tık suyla buluşuyor. Hem saildrive'ı kontrol edeceğim. Hem baş pervanenin bir yönünde daha önce hatırlarsanız sökmüştüm. Küçücük bir kayma vardı. Onu tekrar koydum. Su alan yer var mı diye kontrol edeceğim. Ve ondan sonra marşa basıp çıkacağım. Şimdi aşağıya doğru inecek ve ben teknenin burnundan iskeleden içeri doğru atlayacağım ve gideceğim arkadaşlar. Bir bakımın daha sonuna geldik.